Tarihte bugün yaşanan olaylar arasında, Mısır'ın son sultanı Tomanbay'ın idam edilmesi, Tanin gazetesinin kapatılması, Avrupa İktisadi İşbirliği Teşkilatı'nın kurulması var. GÜNÜN ÖNEMLİ OLAYLARI. Mısır'ın son sultanı Tomanbay idam edildi, 1517. Ridaniye Savaşı'ndan sonra uzun uğraşlardan sonra Memluk Devleti'nin son hükümdarı Tomanbay yakalandı. Arkasında sevilen güçlü bir düşman bırakmak istemeyen Yavuz Sultan Selim onun idamına karar verdi. Tomanbay idam kararından sonra Şehsuvaroğlu Ali Bey'e teslim edildi. Şehsuvaroğlu Ali Bey'in babası Dulkadiroğlu Şehsuvar Bey 1472 yılında Osmanlılara sadakat göstermesinden dolayı Memluk Sultanı tarafından idam ettirilmişti. Şehsuvaroğlu Ali Bey Tomanbay'ı vaktiyle babasının idam edildiği Kahire'de Babüz Züveyle kapısında asılarak idam ettirdi. 16 Nisan 1517, böylece Memluk Devleti'nin son hükümdarı bir başka deyimle son Mısır Sultanı hayata veda etti. Yavuz Sultan Selim'in emriyle Kahire'de Tomanbay için büyük bir cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine bizzat Yavuz Sultan Selim de katıldı ve Osmanlı hükümdarlık geleneğinde hiç olmayan bir şeyi yaparak Tomanbay'ın cenazesini omuzladı. Ayrıca 3 gün boyunca Tomanbay adına fakirlere para dağıtıldı. Tanin gazetesi siyasi nedenlerle kapatıldı, 1925. Hüseyin Cahit Yalçın, İN gazetesi Tanin siyasi bazı gerekçeler ile 16 Nisan 1925 tarihinde kapatıldı. Hüseyin Cahit Yalçın karmaşık bir fikriyata sahipti. Milliyetçi ve vatansever görünür fakat dini konulara pek sıcak bakmamıştır. Hatta İtalyan şarkiyatçı Caetano'nun H.Z. Muhammed hakkında yanlış bilgilerle dolu İslam Tarihi adlı eserini çevirmekte bir sakınca görmemiştir. Avrupa İktisadi İşbirliği Teşkilatı kuruldu, 1948. ABD Marshall Planı ile Avrupa ülkelerini SSCB karşısında ekonomik olarak güçlendirmek istiyordu. Ancak yardım yapmak için öncelikle yardım alacak ülkelerin kendi arasında ekonomik işbirliğine gitmelerini karşılıklı yardımlaşmada yetersiz kalındığında kendisinin devreye gireceğini bildirdi. Bu amaçla 16 Avrupa devleti aralarında ekonomik işbirliği için anlaştılar. Bunun üzerine ABD Dış Yardım Kanunu'nu çıkardı. Bu kanun kapsamında yardıma başlayınca Avrupa devletleri aralarında 16 Nisan 1948'de Avrupa İktisadi İşbirliği Teşkilatı'nı kurarak işbirliğini kurumsallaştırdılar. Halil el-Vezir, Ebu Cihat, Siyonist işgal güçleri tarafından öldürüldü, 1988. Günün diğer önemli olayları. 1917 Lenin, sürgünde bulunduğu İsviçre'den Rusya'ya döndü ve sosyalist devrimin başlatılması çağrısında bulundu. 1925 Tanin gazetesi süresiz kapatıldı. 1941 500 Alman uçağı, Londra'yı bütün gece bombaladı. 1946 Suriye, Fransız mandası iken bağımsızlığını kazandı. 1971 TİP yönetimine, Kürtçülük iddiasıyla dava açıldı. 1972 İnsanoğlunun 5. ay yolculuğu, Apollo 16 ile başladı. 1974 Eski Demokrat Partililere siyasal hakları geri verildi. 1982 Bülent Ecevit, Sıkı Yönetim Askeri Mahkemesi'nce tutuklandı. 1984 Kültür ve Turizm Bakanı Mükerrem Taşçıoğlu, çıplak denize girmek isteyen turist Türkiye'ye gelmesin, dedi. 1988 FKÖ 2. Komutanı Ebu Cihat, Siyonistler tarafından öldürüldü. 1989 Beşiktaş'ın efsane oyuncusu ve başkanı Hakkı Yeten, öldü. 1992 Devsol örgütünün kurucularından Sinan Kukul, bir polis operasyonu sonucu bulunduğu hücre evinde öldürüldü.
1995 Güney Afrika Cumhuriyeti ağır insan hakları ihlalleri olduğu gerekçesiyle Türkiye'ye silah ambargosu koydu. 1999 Harvard Üniversitesi, Tansu Çiller'e fahri doktorluk verilmediğini açıkladı. Çiller bunu iddia etmişti. 2007 ABD'de Cho Seung Hui adlı öğrencinin silahlı saldırısında, kendisi de dahil 33 kişi öldü, 29 kişi yaralandı. 2017 Türkiye'de yönetim biçimini, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak değiştirmek için halk oylaması yapıldı.